Bugün belki eşyaların kaybolur diye Ahmet. Bugün ne yapıyoruz? Lucky Block Challenge yapıyoruz. Ahmet mavi takım.
Maviyim.
Tamam, ben de kırmızıyım.
Baş.
Normal dur dur. Daha konuşuyorum. Biz eşyalarımızı aldık. Bir tane chest'imiz var ve ben Ahmet chest herhalde tabela kırdı. <clears throat>
Kırmadım.
Neyse. Şunlar Lucky Block arkadaşlar. Böyle gözüküyor olabilir.
Zümrüt bak, zümrüt olduğuna bakmayın.
Aynen, map yüklediğimizde Lucky Block yazıyordu. Şimdi başlayacağız.
Şunları oku bir.
Ben bir peaceful alayım abi.
Aynen öyle.
İnşallah o atlar yok olur.
He?
Olmuyor abi ya.
Gidip öldüreyim mi? Şunu.
Boş ver geri ana affedersin. Gel yerine geç, başlıyoruz. 3.
Bekle lan. Ben burası mavi miydi? 3, 2, bekle. Bekle, ben bu tarafta dedim.
Go.
Başla.
Oha, cidden Lucky Block'muş. İlk başta inanmamıştım.
Oğlum hayır. Oğlum hayır. Oğlum hayır.
Ne oldu?
Oğlum. Creeper patladı ya.
Hayır, bunu hayvanları yapma. Hayvanları yaktı ya.
Oley, kurtlarım oldu.
Arkiyeti.
Oğlum Enderman çıktı bana.
Abi aşağı düştüm ben.
Çağan. Pis ulan.
Eşyalar gidiyor.
Çağan. Pis ulan. Benim Enderman korkum var. Çağan, benim Enderman korkum var. Pis ulan, Allah'ını seversen. Çağan.
Tamam.
Hadi. Benim Enderman korkum var.
Dur abi.
Çağan, dispenserlar var burada.
Evet.
Bütün her şeyi burada.
Bir sulu aldım. Normal aldım. Tamam.
Çağan. Bana bu ikisi düşecekmiş aslında ama düşmemiş. Çağan. Çağan.
Ne?
Bana aslında bu ikisi düşecekmiş.
Bunun düşmeyebilir, o random işte.
Almayacak mıyım?
Almayacağım.
Çağan, pistol aldın mı?
Aldım.
Ha, tamam.
Hadi hadi hadi. Oğlum ben bir şey...
Oğlum TNT çıktı. Hayır. Hayır, kurduma geldi. Oğlum chest, fake chest var burada.
Ben abi kendime bir pickaxe aldım.
Uy, duy, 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 duy. Abi aşağı düştüm be.
Abi lav geldi yine ya.
Abi ben aşağı düştüm, eşyalarımı alacağım. Yok yok.
Alma. Almayacağım, ben de almadım. Bir tane pickaxe al. Aa, atlar var. Atlar geldi.
Ben pickaxe aldım.
Bir tane fake chest var burada. Hadi.
Pickaxe aldım ben.
Su. Oğlum adam ne yapmış lan buraya?
Yok, ben buradan geçemem. Can ama ben oradan geçemezdim.
Nereden?
<coughs> Adam benim yolum kırılmıştı. Çan.
Hayır. TNT.
Çan bana bütün kurtlar saldırıyor.
Aşağı düştüm abi ya. Ya oğlum bu nasıl bir Lucky Block?
Oğlum adamın yani şey yapmayalım, iyi becermiş.
Sen pickaxe almamışsın. Dur ben sana atıyorum.
Bekle ben aldım.
Attım ben sana ama neyse.
Aldım ben.
Oğlum bu nasıl bir Lucky Block ya?
Oğlum kötü mü?
Kötü.
Bence güzel. Ama yani dispenser falan yapmış, çok belli olmuş.
Bir o çok belli olmuş. İki yani. Bence yani normal Lucky Block'la
Karşılaştırdığımızda.
iğrenç bir şey.
Ama yani abi adamın hakkını almayalım şimdi.
Hah güzel. Güzel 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 güzel.
Canavar çıkmaz.
Hadi ne olur bir şey çıkmasın. Magma kübü mü çıkacak yani?
Çağ bana hız verdi.
Dur ben bir magma kübünü halledeyim ya. Git lan.
Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Boş.
Bu ne? Oğlum bitti mi?
He?
Benim bitti.
Benim bitmedi daha.
Oğlum cadı geldi ya.
Troll.
Cadıya tek attım.
Ne?
Ben. Oh. Alırım alırım.
Oğlum.
Son lucky block. İki creeper.
Öldüm ya.
Abi peaceful alıyorum. İki tane creeper dolanıyor şu an.
Oğlum bunlar senin tarafta. Lan Çağrı burası benim tarafım.
Oğlum creeper'lardan kaçıyordum, affedersin. Oğlum bana hiçbir şey çıkmadı yemin ediyorum.
Yalnız benim
Oğlum harita bence kötü.
yapmacık.
Aynen yani
Ben buna 3 yıldız veriyorum. 2 hatta 2.
Ben buna hiç vermiyorum.
Ben 2 verirsin.
Tamam kanka, bütün lucky blokların bittiyse başlayacak.
Uy, HD Golden Apple. Evet başladı.
Yemin et.
Benimkisi bitti. Yalnız benim taşım falan, benim hiç kazma. Benim bir tek kazma var. Başka bir şeyim yok benim. Demir kazmayla ben savaşacağım.
Hı.
Abicim burada parkur var.
O parkuru boş ver. Biz arenaya gideceğiz.
Arena nerede?
Burada.
Abi diamond kılıç buldum. Alırım bir daha.
Ben bir tane abi Night Vision al diyor.
Şu an Emerald ne demek?
Adı ne şey? Zümrüt. Abi hadi bitti mi?
Bitti bitti.
Gel.
Oğlum ben arenaya gelmek için yollar arıyorum.
Hayır, ilk başlanan yere gel.
Ne yani, ölecek miyim?
Stand on redstone. Gelsene.
Bekle bir. Merdiveni bulamadım. Hı. Bekle kanka, ben şu an aşağı iniyorum. Abicim.
Ne oldu?
Ben nereye indim böyle?
Gel. Sana zırh çıktı mı?
Hayır abi.
Değil. Gel. Orada stand on redstone yazıyor. Redstone'da duracağız. Dur redstone'da.
Redstone'a gidiyorum.
Niye oraya gidiyorsun?
Redstone.
Orada değil, burada.
Durdum. Sen?
Ben de durdum. Aa dur, ben karşıda durayım dur.
O zaman 3
Sonra savaşmaya başlayacağız. 3 1 go.
2 1 Başla.
Dur lan, benim canım azdı.
O zaman ben senin hiçbir eşyanı almadım.
Benim canım öyle bir azdı ki ha.
Bana hiç güzel bir şey çıkmadı. Can bir tane kazabilir miyim?
Hayır.
Kötü bir şey çıkar.
Hayır.
Oğlum bir saniye, ben HD Golden Apple yedim. Ben kazandım ama.
Hayır, kazanmadım.
Abi HD Golden Apple'ımı alırım ben.
E işte Golden Apple'ını alamazsın. Hala etkisi var onun şu an sende.
Yok abi, bitti bitecek.
Oğlum hayır, o bitmiyor kanka.
3, 2, 1 başla.
Oğlum nasıl vuruyorsun lan sen?
Oğlum benimkisi direkt bitti şu an. Vallahi billahi bitti.
Nasıl vuruyorsun? İki de götürüyorsun oğlum. Benim zırhım var bir de.
Oğlum benim de şu anda canım. Oğlum benim canım.
Dur bir saniye dur. Bir saniye bir dursana. Bir şeye bakacağım. Ha, eşyam kayıp sandım.
Bağışla. Kapak.
Oğlum bu yok lan.
Oğlum var ya.
Nereden aldın lan bu yumurtayı?
Oğlum yumurta çıktı bana. Bana ne abicim, taktik budur. Taktik budur, kazandım.
İyi tamam, kazandın hadi. Evet arkadaşlar, bu diyor Ahmet kazandı. Gıcık.
<laughs> Oğlum bir de benim hiçbir şeyim yoktu. Golden Apple'ım da bitmişti. Oğlum bana güç gelmiş ama. Golden Apple'ımın can etkisi bitmiş Çan. Çan. Çan.
Evet arkadaşlar, şimdi biz kazandık.
Hayır, hile yaptı. Çan artık çıkıyoruz.
Biz kazandık. Oley ley.
Çan başka bir şey oynayalım. Bu sefer ne oynayalım?
Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hadi bye.